Hepinize selamlar dostlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bigger Bass Bonanza namı değer balıkçı dayımızdayız. on bin liralık güzel bir kasamız var dostlarım. Yavaştan şöyle çevirmeye başlayalım. Bu arada nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız balıkçı dayımızdan güzel ödemeler aldığımız sürece bizler de daima iyiyiz. Dostlarım biliyorsunuz ki kanalım yeni. Bana abone olup destek olarak, videoma like atarak çok güzel destekler olabilirsiniz. Tabii ki de ben de bunları karşılıksız bırakmayacağım. Sizlere etkinlik ve ödüllerle birlikte, güzel çekilişlerle birlikte bunların geri dönüşünü sağlayacağım. Balıkçı dayım otuz altı betinde boş yapıyor. Yavaştan balıkçı dayımın açık betini aramaya başlayalım. Geldik, aldık viskimizi, geldik balıkçı dayımızın başına. Hadi dayım. At üç tane balığını. Götür bizi çarpı onlara kadar. Şöyle bir şey yapalım mı? Belki gelir. Bakar mısınız arkadaşlar? Ya tekte bırakıyor ya ikide bırakıyor. Kaynanası fallik. Ruh hastası edersin adamı balıkçı dayı. Biraz çevirelim elli dört betinde. Derken elli dört betinden oyundayız dostlarım. Atacağı on spinde boş yapmaz. Her şey güzel olur diyelim. Güzel başladık aslında. Ödemesi düşük ama güzel. üç fotoğrafını daha görürsek çok mutlu oluruz dayıcığım. Boş yapma, buraları boş geçme dayıcığım. Evet arkadaşlar, ödemesi düşük ama fotoğrafı güzel. Böyle devam balıkçı Hasan. Boş geçme, boş geçme. İki fotoğrafını daha çarpı ikiye götürür bizleri. Son fotoğraf bizi çarpı ikiye götürür dayım. Güzel oldu. Kalan üç spini boş geçme. Evet arkadaşlar, ne alırsak iki katındayız. Balıkçı dayım bizleri boş geçmedi. Ödemelerini düşük verdi ama bizi çarpı ikiye götürdü. Son spin.
Evet arkadaşlar, şimdi ne alırsak iki katındayız. Başlayalım bakalım balıkçı dayım. Evet arkadaşlar, güzel bir başlangıç oldu. Ödemesi yok ama fotoğrafı var. Bu da güzel. Boş geçtin. Boş yapma kalan altı spinde. At bize fotoğraflarını. Yine ödemesiz geldin. Ama geldin, sıkıntı yok. İki fotoğrafın daha çarpı üçteyiz. Güzel bir ödeme. bin liralık güzel bir ödeme aldık. Bir fotoğrafın daha çarpı üçteyiz dayıcım. Evet arkadaşlar, balıkçı dayım iki bin liralık güzel bir ödemeyle getirdi bize son fotoğrafını. Şimdi dört fotoğrafını daha bizi çarpı ona götürür. Neden olmasın ki? Son spini boş mu geçeceksin dayıcım? Boş geçti arkadaşlar. Şimdi dört fotoğraf daha yakalarsak ne alırsak on katını alacağız. Hadi başlayalım balıkçı dayım. Evet arkadaşlar, güzel bir başlangıç oldu. Güzel bir başlangıç oldu. üç bin dört yüz liralık güzel bir başlangıç. Şimdi üç fotoğrafında bizi çarpı ona götürür. Neden olmasın? Boş geçme dayım. Boş yapıyorsun şu anda. Kalan altı spin. Güzel. iki fotoğrafında çarpı üçte, çarpı ondayız. Pardon, üç demeye alışmışım. bin liralık güzel bir ödeme. Kalan dört spinde hadi iki fotoğraf. Zor değil aslında, yaparsın sen bunu. Neden yapamıyorsun? Arkadaşlar bir fotoğraf daha çarpı ondayız. Ne alırsak on katı. Bir, bir fotoğraf daha. Sadece bir fotoğraf. bin liralık güzel bir ödeme daha. Hadi dayım. Boş geçme. bin beş yüz liralık güzel bir ara ödeme. Ama boş geçme bu spini. Yapma dayım, yapma. Umut verip yarı yolda bırakma sana. Arkadaşlar on bir bin liralık güzel bir ödeme aldık. elli dört betinden devam. Kasamızı iki katına çıkardık neredeyse. O son fotoğrafını alsaydı şu an çarpı ondaydık. Daha farklı şeyler konuşuyorduk aslında. Hadi balıkçı dayım, boş yapıyorsun şu anda.
Şöyle bir şansımızı deneyelim mi dostlar? Belki gelir, neden gelmesin? Gelmedi. Bize üçü bir aradan yollar mısın dayıcım? Böyle devam edelim biz de. E baktın olmuyor. Baktın olmuyor, ne yapacaksın? Şartları zorlayacaksın abicim. Getirir misin artık? Dostlarım ne yapalım biliyor musun? Bir uğurlu betimize dönelim mi? Hadi bir uğurlu betimize dönelim bakalım. Boş geçiyorsun, boş yapıyorsun şu anda. Cidden boş yapıyorsun balıkçı dayım. Kaynanan fallik mi yoksa senin? Şöyle bir deneyelim mi? Belki gelir. otuz altı lirayı ben sana veririm dayıcım. Derken otuz altı betinden, uğurlu betimizden oyundayız arkadaşlar. Şimdi neden bir çarpı on görmeyelim ki? Çarpı üç gördük. Neden bir çarpı on görmeyelim? Hadi başlayalım bakalım balıkçı Hasan. Boş geçme, boş yapma. Boş geçti ilk spini. Boş yapıyorsun şu anda. Güzel güzel. bin liralık, bin yüz liralık hatta güzel bir ödemeyle getirdin ilk fotoğrafını. Kalan üç fotoğrafını da görmek istiyoruz. Son üç spini boş geçmeyebilirsin. Boş yaptın. Güzel. İki fotoğrafını daha çarp, çarpı ikiye götürür bizi. Neden olmasın ki aslında? Evet. Boş yaptım balıkçı Hasan. Derken double Hasan'a denk geldik arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Ne alırsak iki katındayız. Double Hasan kolay kolay nasip olmuyor biliyorsunuz. Bugün şanslı günümüzde miyiz yoksa bir çarpı on görür müyüz? Bence görürüz. Neden görmeyelim? Hadi başlayalım bakalım. Boş yapıyorsun şu anda. Boş geçiyorsun buraları. Hadi gönder bakalım bir tane fotoğrafını. Sen bizi buradan döndür. Resmini çerçeveletip evime asacağım. Balıkçı Hasan. Ama bizi buradan döndürmen imkansız gibime geliyor. Hadi bakalım. Bir double Hasan.
Boş yapmayı çok seviyorsun Balıkçı Hasan. Boş yapmayı cidden çok seviyorsun. otuz altı betinden devam arkadaşlar, uğurlu betimizden. Tekrar bir üç balığını görür müyüz Balıkçı Hasan? Hadi Balıkçı Hasan. Nerede senin üç balığın? Deneyelim mi şansımızı? Belki gelir. Gelmedi. Boş yapmayı çok seviyorsun. Tekte bırakıyorsun, ikide bırakıyorsun. Olur mu böyle? Dostlarım benim videom buraya kadardı. Biliyorsunuz ki kar cebe yakışır, azı çok olmaz. on beş bine katladık kasamızı. Güzel oldu. beş bin liralık bir ödememiz var. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın.